Merhaba teraziler. Mars Retrosu özel gökyüzü gündemine hoş geldiniz. Mars Retrosu Terazi burcunun özellikle sosyal çevre, kariyer, toplumsal statü, ilişkiler ve ailevi konular üzerinde etkili olacak. Bu süreçte geçmiş meselelerle yüzleşebilir, hem sosyal bağlarınızı hem de kariyer hedeflerinizi yeniden değerlendirebilirsiniz. Dengede kalmak ve doğru adımları atmak önemli olacaktır. Astrolojik gündeme geçmeden önce minik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum bırakmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Desteğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Mars Retrosu'nun başlangıcında Aslan Burcu'nda ve on birinci evinizi etkilemesi sosyal çevreniz ve gelecek planlarınızla ilgili konuları gündeme getirecektir. Eski arkadaşlıklar yeniden gündeme gelebilir veya bir sosyal grupla ilgili sorunlar yaşayabilirsiniz. Bu dönemde sosyal bağlarınızı sorgulayıp uzun vadeli hedeflerinizi yeniden değerlendirmek faydalı olacaktır. Ay düğümleri kariyeriniz ve kişisel hayatınız arasındaki dengeyi bulmanız gerektiğine işaret ediyor. Kuzey ay düğümü iş hayatınızda yeni bir yön vermeniz gerektiğini gösterirken, Güney ay düğümü ailevi meselelerde bir şeyleri geride bırakmanızı öneriyor. on on beş Aralık arasında Venüs'ün Kova burcundaki pozisyonu romantik ilişkiler ve yaratıcı projelerle ilgili evinizi etkiliyor. Venüs ve Mars'ın karşıtlığı sosyal çevrenizle bireysel istekleriniz arasında bir çatışmaya neden olabilir. Eski aşk ilişkileri ya yaratıcı projeler bu dönemde gündeme gelebilir. on sekiz Aralık'ta Ay ve Mars'ın Aslan Burcu'ndaki kavuşumu iş hayatınızda veya bir toplumsal projede geçmişten gelen bir meseleyi çözmek için size bir fırsat sunabilir. Yay burcundaki Merkür ise olumlu bir açı veriyor ve iletişim, öğrenme yoluyla bu meseleleri çözebilirsiniz diyor. altı Ocak itibariyle Mars Yengeç burcuna da retrosuna devam edecek ve onuncu evinizi etkileyecek. Bu ev kariyer, statü ve hedeflerinizi temsil eder. Eski bir iş projesi veya mesleki mesele yeniden gündeme gelebilir. Bu dönemde iş hayatınızla ilgili büyük adımlar atmak yerine planlarınızı yeniden yapılandırmaya odaklanmanız faydalı olacaktır. on dört on sekiz Ocak arası Oğlak Burcu'ndaki Güneş'in dördüncü evinizi etkilemesi ve ailevi meseleleri ön plana çıkartırken Terazi Burcu'ndaki Lilith'in kare açısı ilişkilerde güç mücadelesine neden olabilir. Aile ve iş hayatınız arasında bir denge kurmanız gerekebilir.
Retro sonuna doğru Satürn'den gelen destekleyici ve Şiron'dan gelen zorlayıcı açılar var. Satürn geçmişten gelen sorumluluklarınızı şifalandırmanıza yardımcı olurken, Kiron ilişkilerdeki yaralarınızı fark etmenizi ve iyileştirmenize teşvik edebilir. Özetle e, bu retro sürecinde yedi on beş Aralık arasında sosyal çevreniz ve kariyer hedeflerinizle geçmiş meseleler gündeme gelebilir. on sekiz Aralık'ta kariyerle ilgili bir meseleyi çözmek için yaratıcı bir fırsat bulabilirsiniz. altı on sekiz Ocak arası ailevi sorumluluklar ve iş hayatınız arasında denge kurmanız gerekebilir. Ve Şubat ayında duygusal ve ruhsal bağlamda şifa bulmak ve iş hedeflerinizi yeniden yapılandırmak için destekleyici bir dönem. Bu retro sürecinde sosyal ilişkilerinizi yeniden değerlendirin. Hangi ilişkilerin sizi desteklediğini ve hangilerinin enerjinizi tükettiğini belirleyin. Kariyer planlarınıza odaklanın. Geçmişten gelen bir projeyi tamamlama veya iş hedeflerinizi yeniden belirleme fırsatı var. Duygusal dengede kalın. Ailevi sorumluluklar ve ilişkilerde çatışmalara karşı sabırlı ve dengeli bir yaklaşım benimseyin. Dinlenmeye zaman ayırın. Mars retrosu sırasında enerjiniz düşük hissedilebilir. Bu yüzden dinlenmeye ve kendinize zaman ayırmaya özen gösterin. Bu Mars retrosu hem iş hem de sosyal çevrenizde geçmişten gelen konuları temizleyerek gelecekte daha sağlam adımlar atmanızı sağlayacaktır. Sürecin sonunda hem içsel hem de dışsal anlamda daha dengeli ve güçlü hissedeceksiniz. Verimli bir retro süreci geçirmeniz dileğiyle.